Bugün Ömer'e saplayacağım.
Hadi. Hadi gel.
Saplama da
Hadi.
Arkadaşlar Ömer maalesef ağır bir şekilde yenilecek yani. Başka seçenek kalmadı. Yapacak bir şey yok yani. Herkes elinden yaptı.
Canlı yayın bitince bir canlı yayının başlığına bakarsın.
Başlık ne?
Başlık, iyi başlık.
Tamam.
Kötü kötü başlık değil.
Başlığın adını söyle.
Kadın bir arasında pro kuzenimle 1v1 atıyor.
Ne? Ha.
Yani kötüleme sen.
Ama sana
Güzel.
sesim geliyor mu şu an? İzleyen var mı canlı yayını?
Yok şu an.
Nasıl yok lan?
Şu anlık daha görmedim hiç kullanıcı, daha yeni açtık ya.
Agalara söyle hemen canlı yayını kesin.
Herkesin arkadaşı var, arkadaşı var hakikaten.
Yok oğlum sen.
Bu benim hesabım, bu da kuzenimin hesabı.
Öyle beklemek falan yok. Direkt saplayacak.
Kuzenimle ve benle oynamak isteyenler bana arkadaşlık isteği atabilir.
<laughs> Yok. Yani arkadaşlar kuzenim çok atmıyor. Atıyor bekliyoruz. Arkadaşlar arkadaşlar
Yo. Oğlum. Az önce ben bir şey yapmadım. Az önce sen uyduruyorsun. Bana da sıktılar.
Evet, gerizekalı AVM'yi harcayamam.
Bekle. Daha iyi. Oğlum sen benden önce ayaktaydın lan.
Oğlum kalkıyorum.
Ha. O ne alaka lan? Çıvıma.
Ömer korktu. Erkek olmadığı için kuzenim de kalktı.
Reloading!
AVM olmasa sana satılmıştım ama AVM var işte. AVM var işte AVM. AVM'yi <laughs> bırak yiyorsa. Yiyorsa taramalı taramalı silahla yap.
Bırak, tamam bırak. Bir şey değişti mi?
Bir daha lan hadi. Lan telefona ne oluyor? Telefon sürekli bu oraya da gösterip duruyor ama ben anlamadım. AVM ile.
Evet.
Bir defa. Bir önceki maçta 5 kill aldım lan senden. Ha 30 oldu. Lan en az 10 15 değil miydi? AVM'yi yalancı AVM.
Ama
Neredeki? AVM'yi aldım.
Ömer abi neredesin? Böyle oyun oynanmaz ha. Neredesin?
Bulamıyor mu?
Hayır sen kaybediyorsun zaten. Senin kanın kötü, anladın mı?
Evet. Ha anca AVM ile vur.
Ben nereden vuruyor?
Allah'ım yarabbim. Bir kere de AVM sesi görsün. Adam o AVM satıyor.
Ne ara tuttum değil ben.
<laughs> Çıkarım tabii. Nasıl
Ya böyle.
<laughs>
Lan arkadan biz gelmiyor mu?
Tabii. <laughs>
Ha? Arkadan biz gelmiyor. Böyle aa.
Benim oraya
Ha, ben sana çöp kuleyi göstereceğim.
Orta
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Doğru.
Cover me! Reloading!
<laughs>
Kaybettiğini bilmiyorum.
Biliyorum. Ama eğleniyoruz. Bu oyunlar eğlenmek için var.
Ayran.
Eğlenmek için.
Yo, ben patladım.
Uy. Ben eğlenmek için geldim.
Oyun patladı.
Bence bilmeyen kuzenim de oynamaya geldi.
Allah Allah. Anca böyle duvarda tutuyor, tamam mı? Bakıyor öyle bakıyor. Bir kere karşıma
Bir stop, şarjım bitiyor. Tamam, başla. Neredesin?
Neredesin? Görüyorsun. Her şey kayıt altında. Kaçıyor sadece, anladın mı?
Allah Allah.
Ne oldu?
Adam sen gel.
Yenilmeye doymadın mı sen? Tarık abi. Tabancaya öldüm lan Ömer. La Ömer. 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 Ömer.
Sen de pusuyorsun şu an.
Ne yapayım? Sen pusuyor.
Baksana oğlum.
Ne yapalım kardeş? Bizim de raconumuz öyle.
Ama ona saplayayım ne işin?
<laughs> Öylesine şaka yapıyor. Oo, göreme. Vay uyanık.
Oy. Al şunu bakayım. Çok güzel.
Ben sana uyu göstereceğim şimdi. Ellerim terledi zaten.
Benim terledim.
Kusmaya çalışıyorum.
I need a weapon.
Ya ablam bile müdahale etti. Ona rağmen alamadın ya. O kadar çöpsün ki. Hani çöpsün ya.
Ellerim terledi bayağı oğlum.
Dilini kesme zamanı geldi galiba ya.
Evet. <laughs>
Direkt kesme zamanı yani. Başka bir ceza bilmiyorum.
Evet, dilini kesmek lazım onun.
Aynen. Başka türlü olmuyor.
Çok kaşınıyor.
Çok kaşınıyor böyle yani
Taşınıyor mu?
<laughs>
lütfen beni kaşıyın diye yalvarmaya başladı.
Saplıyorum oğlum.
Evet. Şu an canlı yayındayız.
Ben her gün.
Sesimiz de duyuluyor bak.
Gerçekten.
<laughs>
Ama kimse izlemiyor yayını.
Sen nasıl canlı yayın açtın böyle? Ekran paylaşımı mı yapıyorsun?
Evet, ekran paylaşma yapıyor. Şu an Burak'ın sapladığını görüyorlar ama Burak'ın da ifşasını ortaya çıkarıyoruz.
Değil ben.
AVM var lan elinde.
The red team leads.
AVM'yi bana ver de yap. Yiyorsa.
Ha. Onu da yapalım.
Cover me!
Aa, yemek saat oldu. Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi.
Hadi gençlik.
Evet, ezik kuzene sap. Hadi gelin bakayım oğlum. Hadi. Hadi. Hadi hadi bırakın telefonu. Hadi.
Bye. Hiç acıkmadın mı sen?
Tamam.
Kaldır.